Eşim bana 42. yıl dönümümüzde bir hediye aldığını söyledi. Açmak istiyorum. Kutu biraz hafif. Ama bakalım ne çıkacak içinden. Bu kadar hafif olduğuna göre galiba altın filan. Allah Allah. Bakalım ne almış eşim bana. Galiba bilezik almış. 42 yılın hatırası var. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da neydi? O koca kutunun içinden bu çıka çıka bu bardağı mı aldın sen bana? İnternetten Burhan. Burhancığım, bardak mı aldın sen bana yavrucuğum? Teşekkür ederim o zaman. Çay mı içeceğiz bununla yani? Bir limonata içelim bari. En zararsız o. Bismillahirrahmanirrahim. Bir